Evet, şimdi gölün kenarına kadar indik. Bir çardağa oturduk. Hemen şimdi bariyerlerle ayırmışlar. Haklı olarak tabii ki. E, çünkü burası yapay göl. Toprağın dibi balçık olacağı için düşenin tekrar çıkamama ihtimali var. Bir risk. E, bence gayet güzel bir şekilde de hazırlanmış. Burada istediğiniz gibi mangalınızı yakıp e, göl manzarasında tertemiz havada. E, aslında kediler vardı. Daha önce geldiğimizde bir kere daha geldik. E, görürsek onları da